Arkadaşlar şimdi TRT Çocuk'ta severek izlediğim Kaptan Pengu'nun filmi çıkmış. Şimdi sinemada onu izleyeceğiz. Biletleri alıp patlamış mısırda alıp gideceğiz. 4 tane Kaptan Pengu 12 çıkmış. 3 tane popcorn, 3 tane.
Küçük boy mu? Büyük boy mu?
En küçüğü bu. Orta bu. En büyük kova. Ay. Film. Şimdi arkadaşlar gidiyorum sinemaya. Film bitince size tepkilerimi söyleyeceğim. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Benimki kaç? 6.
Ben de özlemek. Ben bir starım mandalina. Herkes beni özler, tamam mı?
Sessizlik! Sessizlik!
Aa, bakın bize el sallıyorlar. Merhaba.
Herkes iyi mi?
Pengucuğum, tam zamanında geldiniz.
Olumsuz düşünme, olumlu düşün.
Hayır hayır öyle deme.
Hayır hayır öyle deme.
Bir şey demedim ki.
Biliyorum bir şey demediğini. Ben sana söylüyorum.
Biliyorum bir şey demediğini, ben sana söylüyorum.
Ne?
Birileri dişlerini fırçalamamış sanırım.
Kolyem! Kolyem yok.
Yemeklerden sonra dişlerini fırçalamalısın dostum.
Anlatın bakalım ne oldu?
Şimdi dedeciğim.
Sultan dedeciğim.
Film arası ne düşünüyorsun şimdilik filmde?
Şu anda çok güzel ilerliyor ama biraz böyle garip gibi film.
Sence nasıl biter?
Güzel biter.
En çok sevdiğin şey neydi ilk yarıda?
O dinozorun suya atlamasıydı.
Ha, tamam. Sence en garip olan şey neydi filmde?
Şeydi. Buzlara birisi düşmüştü. Orada kalmıştı. O garipti.
Tamam. Tamam.
Ay duramıyorum, çok komik. Aa, nasıl komik anlatamam.
Aramıza hoş geldin.
Film çok güzeldi bence. Sizler de sinemalardan izleyebilirsiniz.
Tavsiye ediyor musun?
Evet.
Tamam.
En çok şey hoşuma gitti. Filmde Mandela şöyle demişti. Birileri dişlerini fırçalamamış galiba.
<laughs>